Oran buran ağrıyor. Hemen bahaneye kapı. Hemen bahaneye kapı. Hemen bahaneye kapı. Hemen hemen oradan yok ol. Ve kendini başka bir yerlere soku. Sokult kendini başka yerlere. Çünkü korkuyorsun değil mi? Orada durmaktan, orada kalmaktan, orada batmaktan, orada biraz daha var olmaktan. O yüzden yok olmayı tercih ettim bir anda oradan, bir anda oradan, bir anda yok oldun orada. Çünkü mutlu etti bu yok olma. Ne kadar çok iyi olsa da bazı insanlara her zaman her zaman kanım tutmuyor. Kanım tutmuyor ne demek lan? Ne kadar saçma bir tabir lan. Adam samimi işte, daha ne istiyorsun lan?